Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar bugün Belisarius Prime'i ben fullleyeceğim kendi hesabımla. Bunun fullleme nedenleri de ben teker teker size anlatırım. Tabii ki bu sadece benim şahsi fikrim ve sizin fikirleriniz de tabii ki önemli. Ama herkes kendi hesabını daha güzel bir şekilde bulur. Benim görüşüm Belisarius'ta arkadaşlar bir kıta çıkabilecek bir insansın. Kesinlikle Belisarius'u fulllemelisiniz. Bunun fullleme sebepleri ben söylersem benim hesabımda çok fazla bir e, hasar vuramıyorum. Ya alan hasar komutanı bana çok fazla bir etkisi yarayacağını çok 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 böyle üst düzey bir e, seviyede alan hasarı komutanlarım yok. Ama bu komutan bana çok fazla bir faydası olacak. Birinci becerisini ilk başında söylersem bir kıta, bakın burada öfke azaltması var ve öfke gerekmesinin artışı var iki yüz. Yani bu hedef bir hedef, e, bir hedefe ben e, vururken ya herhangi bir şey olursa bu e, sarıldığım hedef ya vurduğum hedef burada bir debuff alıyor. Bu debuff benim için piyade olduğum için gerçekten önemli. Birinci sebebi. İkinci sebebi burada herhangi bir şey benim için ifade etmez ve umurumda bile değil. Daha doğrusu bir ikinci becerisi çok fazla bir şey yok. Sadece suara saldırı bonusu yüzde otuz var. Çok fazla hızlı olmasını bana bir dezavantaj bile gelebilir. Ama üçüncü becerisine bakarsam arkadaşlar bu komutanın süvari birimlerine yüzde yirmi beş savunma artışı kazanır ve kıtası, bu komutanın kıtası haritadayken her temel saldırı başladığında yüzde on ihtimale hedefe fazladan doğru hasar verir beş yüz. Bu da iyidir. En azından yüzde yirmi beş bir savunma bonusu veriyor. Ben Gubing'i fullledim zaten geçen de. <clears throat> Bugün de Belisarius'u fullerken benim böyle bir düşüncem var arkadaşlar. yüzde yirmi beş savunma Gubing için güzeldir. Tabii ki abi niye e, niye Nevsky yapmadın? Niye e, Joan of Arc yapmadın? Joan of Arc çok daha iyidir. Benim başka bir fikirlerim var arkadaşlar. Dördüncü beceriye gidersem. Ben zaten e, Liu Chen var, Gorgon var, Scipion var, Alex'im var. Bu tarz komutanlar e, özellikle Scipio, e, Tarık, Liu Chen, Alex gerçekten bu iki kıta çok fazla hasar veriyor. Ve burada dördüncü beceri ben Gubing'imi daha fazla bir şekilde yükseltmek istiyorum. Gubing'imi eğer ki bu komutan kıtası yüzde on daha beceri hasarı, e, yüzde on daha az beceri hasarı alır. Bu çok iyi ve bu komutan kıtası haritada başka bir kıtayı saldırıyorsa ve hedef kıtanı olan birim miktarı yüzde seksen altındaysa bu komutan kıtası yüzde otuz daha fazla beceri hasarı verir. Beceri hasarı yüzde otuz daha vermek çok çok güzel. Birinci beceri, dördüncü beceri ve özellikle de beşinci beceri benim için çok çok önemli. Benim için alan hasarı tabii ki önemlidir. Herkes için önemlidir ama bu benim için daha önemli. Niye? Zaten ben çok zor bir şekilde K P kasıyorum. Bu alan hasarı vursa da vurmasa da pek öyle ahım şahım diye bir şey yok. Zaten alan hasarı vuran komutanlar e, kıta başı yüzde on beş bir e, E, direct damage faktör, yani doğru hasar faktörünü de- değiştiriyor. Bu e, düşürüyor. O yüzden ben burada önemli olan bu, bu komutanın kıtası mevcut hedefin, mevcut hedefin yani benim vurduğum hedefe sarsılmışsa, yani beş kıtaya ben vururken ya iki kıtaya vururken ya üç kıtaya vururken beş kıtaya vururken hedefin aldığı hasarı artırıyor. Ve ben özellikle ben beş kıta oynuyorum. Bu beş kıtada yüzde on iki daha çok hasar veriyorum. Abi yüzde on iki daha çok hasar vermek bence çok güzel bir şey. O yüzden benim görüşüm bu, sadece benim görüşüm. Çoğu kişi Belisarius'u kötü diyebilir ama özellikle açık alandaki beş kıtalı bir oyuncu bu komutanı kesinlikle fulllemeli. Bunu ben biliyorum. Bunun raporlarında falan da farkını da biz açık alanda göreceğiz. Ben fullledim, siz fulllemeyin demiyorum. Sizin kararınız. Ben sadece kendi kararıma saygı duyuyorum. Benim bildiğim bu oyunda bazı şeyler benim için önemli olduğunu biliyorum. O yüzden ben böyle bir şey yapacağım. O yüzden beraber gidelim bu komutanın çarkını yapalım. Arkadaşlar çok fazla bir şekilde ben çarkı çevirmem. Yani e, ben burada en fazlasıyla yani yetmiş çevirmeye yapacağım değil. Yani kırk beş çevirmeye yapacağım çünkü benim cevherlerim V I P'ye girilmeli ya gitmelidir daha doğrusu. O yüzden ben iki gün üst üste ben bunu yaptım. Şimdi burada bir beş tane atlayalım. Sadece ben bir çağırsam yeterli bana. Yani ya diğer şey benim için önemli değil. Kafalarım var. sekiz saatlik hızlandırma, bir tane Belisarius kafası <coughs> ve bir tane sekiz saatlik hızlandırma daha. Yani toplam dört, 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 on iki tane sekiz saatlik araştırma hızlandırması, bir tane Belisarius kafası. Oldukça kötü oldu. Bir ikinci seviye bir değiştirelim bir bakalım. Bir tane altın kafa. İnşallah kırk beş çevirmede gelecek. Bir tane Belisarius daha. Tabii ki bir tane Belisarius daha. Ve burada da iki yıldız. Bir sekizlik verse de güzel olacak. Ama yine de güzel oldu. üç tane Belisarius, bir altın kafa. Çok çok güzel bir şey oldu. Bence gayet ideal bir şey. Bir tane daha çevireceğim arkadaşlar. Bir Belisarius kafası. Evet, bir tane Belisarius daha. Güzel. Gitsin böyle devam etsin. Bir tane daha Belisarius. Üç tane. İdeal bir şekilde ben gidiyorum. Bundan gayet mutluyum. E, mutluyum. Arkadaşlar ben şimdi bir çarkı çeviriyorum. Benim çarkı çevirmem sizinle daha farklı. Ben V I P on yediyim. V I P on sekize de az kaldı ve burada beş tane altın kafası, beş tane de komutan kafası benim için önemlidir. O yüzden ben çeviriyorum arkadaşlar. Ben yaptım, siz yapmayın demiyorum. Siz de yapabiliyorsunuz ama V I P'de geride kalmayın arkadaşlar. İki gıda geldi bana. Bir tane Belisarius kafası geldi tabii ki. Ee, bir tane yıldız geldi. Bir tane sekizli gelse de tadından yenmez ama maalesef veremedi. Bir tane Belisarius kafası düşük bir seviye verdi. beş tane daha çevireceğiz arkadaşlar. Burada dört tane sekiz saatlik inşa. Bu da güzel abi, çeviriyorum. dört tane sekiz daha inşa. Sonraki K V K'da güzel bir şekilde eğitim hızlandırmaya çevireceğim. iki tane Belisarius kafası oldu ve bir tane daha oldukça güzel sağlam. Bunlar benim için çok güzel geçiyor. yirmi dokuz seviyeye geçtik. Burada da bir tane daha çevireceğiz arkadaşlar. Evet.
Ee, burada bir tane iki tane yıldız daha geldi. Tabii ki bir tane Belisarius daha. Bir tane altın kafa daha ve burada da bir tane Belisarius daha. Güzel arkadaşım. Güzel. Güzel. Gayet güzel bir şekilde. Bir üç bin altı yüz daha cevher veririz arkadaşlar. Ee, dört tane beş yüz K'lık odun. dört yüz, e, iki milyon gıda tekrardan araştırma. Kafa ver arkadaşım. Kafa istiyoruz biz. Bir tane daha Belisarius geldi. Güzel abi, yine de fena değil. İki tane Belisarius kafası. kırk dört seviye. Ben kırk beşten bırakırım arkadaşlar. Ve bir tane sekizli. Evet, bir tane sekizli geldi ve tadından yenmez. Bugün çok karlı geçti Belisarius çarkısı. Çok fazla oynamadığımı zaten söyledim. O oyunda bana sağ olsun güzellik güzelliğini yaptı yani. Bunun da güzel. O dokuz kafa daha geldi. kırk dört çevirme. Ben burada on tane daha alacağım. O yüzden bir tane sekizli daha çevireceğim. Bir tane birlik çevireceğim. Burada da tabii ki sekiz yüz bir e, altın geldi. Burada beş tane Belisarius kafası alıyorum arkadaşlar. Buradan da arkadaşım beş tane altın kafa geldi ve burada da on tane Belisarius kafası geliyor. Özellikle kırk beş çevirmede bir bakalım neler elde ettik. kırk beş çevirmede kırk tane altın kafa, kırk tane kafa e, elde ettik. üç tane de altın kafa, beş tane de orada sekiz, sekiz tane de altın kafa. O yüzden ben çark çevirmeyi hiçbir zaman mantıklı bulamıyorum. Haydi beraber gidelim. Belisarius ailemize hoş geldin. Sefalar getirdim. Belisarius'u ilk başında ben fullerim. O yüzden bunu ben bir kırk seviyeye çevireceğim. Çünkü ikinci komutan olarak şu an kullanıyorum. O yüzden kırk seviye benim için yeterli arkadaşlar. Evet, burada böyle bir, evet tamam, kırk seviyeye çevireceğiz. Zaten dördüncü becerisi de fulllemem lazım. O yüzden e, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz. İyi. Tamam, tamam. otuz seviye ve burada da tabii ki böyle bir e, şey yaparım. altmış seviyeye çevirmem çünkü altmış seviyeye yükseltmesi benim için de herhangi bir şey ifade etmiyor. Ben komutanı sadece şey yapalım. Yani sadece fullleyeceğim arkadaşlar. Başka bir şey yok. Tamam, burada da böyle bir ikinci şifreyi istemesin bende ve burada evet. Burada bu komutanı fullerken arkadaşlar bence bir videoyu da bir e, beğeni, bir yorum yazabilirsiniz. Hayırlı olsun abi, yani abi yine de yaptın. Arkadaşlar yine de söylüyorum, sizin beklenmeniz daha mantıklı olabilir. Bizim belki bazı gelişmelerimiz var. O yüzden ben bunu yapacağım ama e, siz benim daha fazla denemelerimi, tabii ki açık alanda savaşımız olacak.
Çok yakında. O yüzden e, bu denemeleri bekleyebilirsiniz. Denemeleri e, özellikle açık alanda benim de sizin gibi e, low spender ya az para harcayan bir oyuncu olduğum için e, gösterebilirim. Yani bu denemelerde sizin için önemli olabilir belki de. Benim kıtalarım, ekipmanlarım e, sizin gibi olmuş olabilir ve özellikle bunları size gösteririm. O yüzden ben fullledim siz fulllemeyin diyemiyorum. Ya ben bunu yaptım siz yapmayın diyemiyorum arkadaşlar. Sadece biraz daha beklenmenizi sizin için rica ediyorum. Biz yayıncıyız. Yayıncılar bazı şeyleri yapacaklar. Bu yanlış olduğunu, yanlış anlaşılmadığını da beraber görürüz. Arkadaşlar artık Gubing'in arkasına Mehmet yok. Artık Gubing'in arkasına direkt Belisarius var. Bunun da bir hayırlı olsunu beklerim sizden. Ve uzmanlığı da açtık tabii ki burada Belisarius Prime'i biz fullledik. Söz, babalar sözünü tutar derler ya burada burada. Ben dedim fullerim ya. Boş boşuna demedim fullerim arkadaşlar. O yüzden bu komutanda bu beş dolarlıyı da belki alırız abicim. Çok yakında onu da alırız büyük ihtimal. Ve burada artık kıtalarımız bir tık daha tatlandı. Tatlanmasıydı arkadaşlarım. Burada tabii ki bellidir. Burada bir İpyu Mehmet, şey Gubing Mehmet kullanıyorduk. Artık Gubing Mehmet değil de burada böyle bir beyefendi bizi bekleyecek arkadaşlar. Burada Gubing Belisarius Prime artık fullendi ve hayırlı olsunuzu gerçekten bekliyorum. Arkadaşlar bunun denemeleri çok yakında olacak. Bu sadece bir fulleme videosuydu. Benim görüşüm. Bu komutanı niye fullledim? Belisarius'u niye fullledim? Ve bu kadar kafayı gerçekten e, harap ettim mi etmedim mi? Bunu da beraber görürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler, teşekkür ederim. Beğenilerinizi kesinlikle atın. Benim için bir destektir. Çok çok önemli benim için bu beğenileriniz. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.